Evet, merhabalar arkadaşlar. Ekim ayındayız. Ekim'in yirmi ikisi değil mi bugün? Evet, Ekim'in yirmi ikisi Kemer'e doğru. Bugün yolculuğumuz devam ediyor. Evet, mazot arası verdik. Mazot dolduruyoruz aracımıza. Ee, şimdi kağıtlara bakarken şu dikkatimi çekti. Geçen yıldan fiş kalmış burada arada. yirmi beş on tarihli. Geçen yıl bu zamanlar sekiz nokta kırk birden almışız mazotu. Yani on iki litre mazot almışız yüz liraya. Şu an sadece yüz liraya dört litre bile mazot alamadık. Evet, yirmi yedi lira olmuş. sekiz lira kırk bir kuruştan yirmi sekiz, yirmi sekiz buçuğa çıktı mazot. Gerçekten inanılır gibi değil. Nereden baksanız dört katına yakın bir zam gelmiş bir sene içerisinde. Yani enflasyon yüzde dört yüz diyebilirim mazotla eşgüdümlü olarak bunu karşılaştırırsak. Gel bakalım tatil yap. Hadi bakalım tatil yap. Selamlar.